Çok değerli Münihin Sesi takipçileri, ben Deniz Gezginci. Geçtiğimiz hafta yani 26 Ağustos 1 Eylül tarihleri arasında Münihin Sesi'ne neler yansımış? Gelin birlikte bir göz atalım. Dilimiz döndüğünce de yorumlamaya başlayalım. Geçtiğimiz hafta Münihin Sesi'ne yansıyan ilk haberimiz Alman milli takımında da oynamış eski milli futbolcu Mesut Özil. Mesut Özil'in Üsküdar'daki Şemsi Ahmet Paşa Camii'ni temizlerkenki görüntüleri sosyal medyada gündem oldu. Videoya Allah razı olsun diyen de oldu, helal olsun diyen de oldu. Ancak olumsuz tepkiler de geldi. Şov amacıyla kullandığı, siyasi bir çıkarı olduğu, hatta A milli takımında görev almak için böyle bir şey yaptığını söyleyenler oldu. Bu video ile ilgili benim yorumuma gelecek olursanız ben videoyu Mesut'un bir şov amaçlı çektiğini ya da çektirdiğini düşünmüyorum. Hatta bu videodan Mesut'un haberi bile olduğunu düşünmüyorum. Alman milli takımında yıllarca görev yapmış birisinin, medyanın gündeminden hiç düşmeyen birisinin böyle reklama ihtiyacı olduğunu, Mesut'un da böyle bir reklam yapacak karakterde bir futbolcu olduğunu düşünmüyorum. Almanya'da yaşayan gurbetçilerin birçoğu vatan, millet, din aşkıyla yanıp tutuşuyorlar. Hatta Türkiye'dekilerden daha fazla bu duyguları yaşıyorlar, hissederek yaşıyorlar. Gurbette bu duygular daha yoğun yaşanıyor. Ben uzun yıllar Almanya'da kalan Mesut Özil'in bu duygu yoğunluğu çerçevesinde böyle bir şey yaptığını düşünüyorum. Ben Mesut'un bu hareketini, bu videoyu bir şov amaçlı yaptığını düşünmüyorum. Mesut'un da böyle bir şova ihtiyacı olduğunu düşünmüyorum. Tamamen bence Mesut şu sıralarda çok cami temizliğinden ya da camiye gitmekten huzur buluyor, mutluluk duyuyor. Ben buna da saygı gösteriyorum. Gelelim ikinci haberimize. Almanya'da hükümetin uyuşturucuyla mücadele sorumlusu SPD'li Burkhard Blienert, TikTok 12 yaşına kadar olan çocuklar için yasaklanmalı dedi. Almanya gibi özgürlükler ülkesinde bu açıklamaya da tepkiler geldi. Bana soracak olursanız ben her zamanki gibi yasaklamanın çok doğru olduğunu düşünmüyorum. Bence bu konuda yine ebeveynlere, yani çocukların velilerine görev düşüyor. Çocuklar ebeveynlerinden ne görürse onu örnek alıyorlar. 12 yaşına kadar olan çocukların eline tablet yerine kitap verirseniz ve hatta ebeveynler çocuklarına örnek olması için ellerine tablet yerine, telefon yerine kitap alırsa çocuklar TikTok'tan uzaklaşacaktır. Yoksa TikTok'u yasaklarsınız, daha sonra Toktik diye bir şey çıkar. Onun için bence özellikle ebeveynlerin çok daha bilinçli olmaları gerektiğini düşünüyorum. TikTok'u yasaklamanın da bir faydası olacağını düşünmüyorum. Geçtiğimiz hafta ülkemiz için, vatanımız için çok önemli dönüm noktalarından bir tanesiydi. 30 Ağustos Zafer Bayramı'nı coşkuyla kutladık. Başta Yüce Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere silah arkadaşlarını, tüm şehit ve gazilerimizi sevgi ve minnetle anıyorum. 30 Ağustos Zafer Bayramı'nı kutlayamayanlar da oldu.
O kutlayamayanların bizler aslında kim olduklarını çok çok iyi biliyoruz. 100 yıl önce bu zaferin kazanılmaması için elinden geleni ardına koymayanlar, 100 yıl sonra keşke Yunan kazansaydı diyen yobazlar, FETÖ artıkları 30 Ağustos Zafer Bayramı'nı kutlayamadılar. Ne demişti gazeteci ağabeyim Yılmaz Özdil? Zafer sadece kazananlar tarafından kutlanır. Zaferimizi kutlayabilen herkesin 30 Ağustos Zafer Bayramı kutlu olsun. Geçtiğimiz hafta Münih'te yine çok önemli bir haber vardı. Münih'e özgü bir haber vardı. Habil Kılıç, neonazi terör örgütü NSU tarafından katledilişinin 23. yılında Münih'te anıldı. Bu Türk Konseyi tarafından düzenlenen anma etkinliğine NSU Milletvekili ve Bavyera Eyaletinin uyum sorumlusu Straub, Türk Konseyi'ni temsilen Sami Demirel, LMU Üniversitesi Türkoloji Bölüm Başkanı Profesör Doktor Mehmet Hacı Salihoğlu, Türkiye Cumhuriyeti Başkonsolosluğu temsilcileri katıldı. Habere çok istememe rağmen, davet edilmiş olmama rağmen gidemedim. Ancak Münihin Sesi adına haberi çok sevgili dostum Serdar Duran takip etti ve haberleştirdi. Haberin fotoğraflarında gördüğüm kadarıyla bu anma etkinliğine çok az kişi katılmış. Gönül ister ki bu tür anma etkinliklerini daha kalabalık bir topluluk olarak yapalım ve Türk toplumunun Münih'teki birlik beraberliğini herkese göstermiş olalım. Geçtiğimiz hafta Münihin Sesi'nde de Türkiye'de de en çok konuşulan konulardan bir tanesi Kara Harp Okulu öğrencilerinin mezuniyet törenlerinde kılıçlarını çekip Mustafa Kemal'in askerleriyiz sloganı atmış olmasıydı. Benim gibi birçok vatansever bu görüntüyü gözleri dolarak, tüyleri diken diken olarak izledi. Tabii bu görüntüden rahatsız olan da yine FETÖ artıkları, AKP trolleri vardı. Bunlar sosyal medyadan hemen saldırıya geçtiler. Bir ülkenin askerlerinin anayasaya bağlı olduklarını, ülkenin kurucusuna bağlı olduklarını söylemesi ve bunu dile getirmesi kimi neden rahatsız eder? Bunu gerçekten anlamış değilim. Gurur duyulması gereken bir tablodan rahatsız olanların da kendilerini bir kez daha sorgulamalarını öneririm. Münih Sesi'nde geçtiğimiz hafta en çok konuşulan videolardan bir tanesi de Almanya'da çok ünlü bir süpermarket zincirinin davetsiz misafiriydi. Bu görüntüye mizahi açıdan yaklaşanlar, Almanya'da hayvan hakları var diyenler, küçük arkadaş acıkmış diyenler oldu. Ancak tabii bu konuyu mizahi açıdan değil de ciddi alanlarda Almanya'da farelerin her yerde çoğaldığını ve bu konuya ciddi anlamda önlem alınması gerektiğini söylediler. Bu konuda da haksız sayılmazlar. Geçtiğimiz sene aynı olay bir dönercide çıkmıştı. Almanya'da bir dönercinin tezgahında fare görüntülenmişti. Türklerin işlettiği dönercide fare çıkınca Almanlar sosyal medyada ortalığı ayağa kaldırmışlardı. Şimdi bu görüntüde çok çok ünlü bir süpermarket zincirinden Almanlardan aynı hassasiyeti bu çok önemli süpermarket zincirinde de fare çıkınca göstermelerini diliyorum. Maalesef her hafta haftanın yorumunda bir vefat haberi vermek durumunda kalıyorum.
Bu haftada Türk sinemasının efsane isimlerinden, Yeşilçam'ın efsane isimlerinden Ahu Tuğba Miami'deki evinde ölü bulundu. Ahu Tuğba'ya Allah'tan rahmet, sevenlerine ve sanat camiasına başsağlığı diliyorum. Geçtiğimiz hafta Almanya'nın Saksonya ve Thüringen bölgelerinde düzenlenen seçimlerde AfD büyük bir başarı elde etti. Saksonya'da ikinci parti, Thüringen'de de birinci parti oldu. Geçtiğimiz haftaki yorumlarda Solingen'deki saldırıda bu saldırıların AfD'ye yarayacağını söylemiştim. Sağcılara yarayacağını söylemiştim. Maalesef öyle de oldu. Almanya'da yabancılarla ilgili şiddet olayları arttıkça maalesef AfD'nin de oyları aynı doğrultuda artış gösteriyor. Üzülerek söylüyorum, böyle giderse AfD'nin oyları daha da artacakmış gibi gözüküyor. Geçtiğimiz hafta Münih Sesi'ne yansıyan haberler böyleydi. Sizler de bağımsız gazetecilere destek olmak için bu videoyu beğenmeyi, paylaşmayı, Deniz Gezginci ve YouTube Münihin Sesi kanallarını beğenmeyi unutmayın. Önümüzdeki hafta daha güzel haberlerle, daha iç açıcı haberlerde buluşmak dileğiyle kendinize iyi bakın.